Okey.
Ah.
Eyvah.
Hadi topla.
Hadi Amine hadi. Çok verimli.
Şöyle. İki tane de böyle çıktı. Kardeşlerim, Gelecek Toprakta kanalından selamun aleyküm, ben Behçet. Patatesleri dikmeden önce onlara iltifat edin, onlara değer verin. Değerli olduklarını hissetsinler. Sonra da Allah'ın izniyle o videolarda görmüş olduğunuz yüksek verimi alırsınız. Patatesleri köklendirdik. Evde rutubetli bir ortamda köklendiler. Kökleri var. Bunun yanında sizin izlemiş olduğunuz, bizim yapmış olduğumuz patatesler için, tüm bitkiler için muhteşem bir iksir olan kompost var. Onun da yetmezmiş gibi patateslere muhteşem evler hazırladık. Ve bu evlerden 20 metre düz olan yerlere 50 santimde bir sıra üstü, sıra arası, sıra üstü 20 santimde bir dikilecek şekilde hazırlıyoruz. Bakalım bu bebeklerimiz günün sonunda hasatta yine bizi her zamanki gibi mutlu edecek mi arkadaşlar? Şimdi eşelim. Bir 10-15 santimetre derinlik yeter. Şimdi dikimden önce kompostumuzu şöyle atıyoruz. 1-2 santim kalınlığında gelmesi yeterli. Zaten onlar çıktıktan sonra üstten de uygulayacağız. Şimdi dikeceğimiz patatesler de böyle tek sürgün olanlar ve ufakları direkt böyle dikiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Şimdi burada 1, 2, 3 tane sürgün var. Zaten patates de büyük. Bunu öncelikle şöyle ikiye bölüyorum. Sürgünlere, gözlere zarar vermeden. Şunu şu şekilde dikebiliriz. Bu bir. Şunu da şöyle. İki tane de böyle çıktı. Şu şekilde dikiyoruz arkadaşlar. Aralarındaki mesafe 20-30 santim olması yeterli. Şöyle göz olmayanlar da dikin patlar arkadaş. Zaten şuradan patlar arkadaşlar.
Şimdi kapatıyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.